Auto. kitaplara yakışı bir geri dönüş yaptım Aziz. Baban seni görse eminim çok mutlu olurdu. Keşke benim oğlum da senin kadar şanslı olsaydı. Oğlumun hain bir cinayete kurban gittiğini biliyorsun. Değil mi? Andrei için çok üzüldüm Mösyö Oğlum seni çok severdi. Siz çok iyi arkadaştınız. Seni gördüğüme çok mutlu oldum. Biliyor musun? O katili ipte salanırken gömek bile içimdeki ateşi söndürmedi. suçlunun kim olduğunu buldunuz mu? Sabah kestik cezasını. Peki kimmiş? Katil? Zülfikar diye bir deli. Kendisi gibi deli ve kör bir annesi var. Sürekli bize problem çıkartıyorlar. Onun gibi ahmak tükle şehrimizi elimizden almak için planlar yapıyorlar. ...hayaller kuruyorlar maalesef. Bu kötü günde konuya girmek için çok kötü bir başlangıç oldu. Seni neden buraya çağırdığımı anlatayım. Biliyorsun babam Fransız mandası için çok iyi bir arkadaştı. Bütün paydalar gibi. Bilmiyorum belki bir şey kalmadı. Fakat bir soyadım var. Sizin aile Antakya'da çok güçlü bir aile konuşu bu davada bizimle misin? Davalar adaletle kazanılır. Siz adil olduğunuz sürece hiçbir soy ismine ihtiyacınız olacağını sanmıyorum. Sohbetimiz da bitmişti. Geldiğin için teşekkür Şuramda biliyorum ben. Benim evladım ölmedi. Bir gün gelecek. O geleceği güne kadar mallarımı sana emanet ediyorum. Oğlum döndüğünde hepsini ona ver. Adem? Ne bu surat? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Adem korkutma beni. Ne oldu? bana yardım et. Ben deli rubasız yaşayamam. Vallahi siz geçeyim ama. Anlat, sen? Dilir var ya mı konuştun? Bana düşünmek istediğini söyledi. Neyi düşünecekmiş? Bilmiyorum. Bilmiyorum herhalde yüzü yatacak. Yapmazdım böyle bir şey? Yapamaz. Adem. Ben bunun için Handan Hanım'la evleniyorum. Eğer bu düğünü bozarlarsa... ...başlarına ne geleceğini çok Sen. Gönlünde başka bir erkeği taşıyan bir kadını koynuna alabilir misin? Onu düşün. Dilruba Aziz'i unuttu. Biz Dilruba ile birbirimizi seviyoruz baba. Adem. öyleyse... ...hele bu erkek... ...onun ilk aşkıysa... ...kıyamete kadar bunu unutmaz. Kıyamete kadar... Ama söyleme söyler Söyleme şöyle! Şu an ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun şu an? Senin iyiliğin için söylüyorum hadi. Söyleme benim iyiliğim için. Sen de yanma diye söylüyorum oğlum. Ya bir gün Didruba da anan gibi. Mazinin peşinden gitmeye kalkarsa ne yapacaksın? Öldürürüm. O işler öyle olmuyor Adem. O dediğin dile kolay, kalbe zor. Ben dil yaşayamam. Ağlamam. Eğer bu düğüm bozulursa, Kendimi öldürürüm. Ağlama. Eğer bu oyunu bozursa kendimi... Ağlama! Erkek gibi davran. Sen ...kalip paydarın olsun. Elindekini kimseye vermeyeceksin. Anladın? Ben de buna müsaade etmeyeceğim. Anladın. <laughs>